Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, Türkiye'nin Ukrayna'ya satmış olduğu SİHA'lar Rusların kabusu oldu. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın resmi hesabından paylaşılan videoda Ukrayna'nın Türkiye'den satın aldığı Bayraktar SİHA'ların Rusya'nın saldırılarına karşı aktif olarak kullanıldığı duyuruldu. Kiev, Harkov gibi birçok Ukrayna şehrine Rus tanklarının ilerleyişi Türk SİHA'ları tarafından durduruldu. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı birçok noktada Türk SİHA'larıyla Rus tanklarını vurduğunu açıkladı.